Merhaba, ben Mustafa. Türkçe öğrenen yabancılar için B bir seviye Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. İklim değişikliği. İklim değişikliği, dünya genelinde hava sıcaklıklarının ve doğa olaylarının uzun vadede değişmesi anlamına gelir. Son yıllarda bu değişim daha hızlı ve daha tehlikeli bir şekilde gerçekleşmektedir. Kışlar artık daha yumuşak, yazlar ise daha sıcak geçiyor. Yağmurlar bazı bölgelerde azalırken bazı yerlerde sel felaketlerine neden oluyor. Bu değişikliğin en büyük sebebi insan faaliyetleridir. Sanayi, ulaşım ve tarım gibi sektörlerde fosil yakıtlar kullanılır. Bu yakıtlar atmosfere karbondioksit gibi zararlı gazlar salar. Bu gazlar sera gazı olarak adlandırılır ve dünyadaki ısıyı tutarak küresel ısınmaya neden olur. Küresel ısınma kutuplardaki buzulların erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine ve kurak bölgelerin daha da kurumasına yol açar. Ayrıca birçok hayvan türü bu değişikliklere uyum sağlayamaz ve nesli tehlike altına girer. İklim değişikliği sadece çevresel değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal bir sorundur. Tarım verimliliği azalır, su kaynakları azalır, gıda fiyatları artar ve göç hareketleri başlar. Tüm bunlar insanların yaşam kalitesini olumsuz etkiler. Bu nedenle bireyler ve devletler bu konuda sorumluluk almalıdır. Daha az enerji tüketmeli, yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı, doğa dostu politikalar uygulanmalıdır. Her birey daha az plastik kullanarak, geri dönüşüm yaparak ve doğayı koruyarak bu mücadeleye destek verebilir. Unutmayalım ki doğa bize değil, biz doğaya muhtacız. Gelecek nesiller için bugünden harekete geçmeliyiz. Evet, Türkçe kelimeler ve İngilizce karşılıkları. Tabii ki burada en önemli şeylerden birisi sel veya yakıtlar, evet ısınma ve muhtaç. Biz evet doğaya muhtacız ve doğa olmasa insanlar bir hiç, bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek podcast'te görüşürüz. Hoşça kalın, iyi günler.